Merhabalar, Aydın Bahran ben. Bugün bir takipçimin sorusunu cevaplamak istiyorum. Kısa bir soru fakat anlamlı bir soru. Arkadaşımız, kardeşimiz şunu sormuş. Maaşımız düşükse maaşımızı artırmak için, yani iyileştirme sağlamak için istifa etsek acaba faydalı olur mu? Ya da istifa ettiğimizde maaşımızı yükseltmeyi teklif ederlerse ne yapmak lazım? Evet, eğer amacınız arkadaşlar ücretinizi iyileştirmek ise ve bunun için istifa etme yolunu seçiyorsanız başınıza gelecek birkaç opsiyonu bilmeniz lazım. Birincisi şu: siz performansı yüksek, yani yönetimin, işverenlerin memnun olduğu biriyseniz ve istifa ettiğiniz durumunda evet biraz kafaları karışabilir. Yani siz ücret beklentisiyle bunu yaptıysanız, istifanızın sebebi sorulduğunda ücretinizi düşük bulduğunuzu söylediğinizde düşük bir ihtimal olarak size maaşınızda bir iyileştirme teklif edebilirler. Yani gitme, kal ve bir miktar ücretini değiştirelim diyebilirler. Ama şunu da bilmeniz gerekir. Bunu hemen yapmaz genelde işverenler. Yani bunu bir zamana yayarlar. İlk olası zam döneminde bunu ayarlamanın sözünü verirler. İkinci opsiyon ise arkadaşlar, sizden memnun değiller ise yolu açarlar ve siz kendinizi kapının dışında bulabilirsiniz. Dolayısıyla ücretiniz artacak diye beklerken işsiz kalabilirsiniz. İşte bu opsiyonları çok iyi hesaplamanız lazım. Özellikle ikinci opsiyon durumunda kalmamak için, yani işsiz kalma riskine karşı öncelikle istifa etmeden önce başka bir işi bulmuş, garantilemiş ve istifa ettiğinizde kabul edilirse ortada kalmamak, işsiz kalmamak için diğer işe gidip başlama yolunu seçebilirsiniz. Eğer bunu yapmadan sadece bir koz olarak, bir blöf olarak istifa ederseniz arkadaşlar çok büyük bir ihtimalle ücret beklentiniz karşılanmayacak ve hatta kapıları sizin için açacaklar ve güle güle diyecekler. İşte arkadaşlar bu duruma düşmemek lazım. Yani stratejinizi iyi oluşturmanız lazım. Bir diğer konu ise istifa ettiniz, her şey istediğiniz gibi gitti ve ücretinizi iyileştirdiler. Bu da arkadaşlar aslında iyi gibi gözükse de siz artık kolay istifa edebilen, başı sıkıştığında şirketten ayrılmayı düşünebilen bir çalışan kategorisine geçeceksiniz. Bunu işverenler, amirleriniz ve patronlar hiçbir zaman unutmazlar. Dolayısıyla kredinizi kaybetmiş olacaksınız ve bu kredi kaybı her zaman işverenlerinizin, amirlerinizin hafızasında yer alacak arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayacaklar. Yani bu opsiyonu artık bir daha kullanma şansınız çok kalmayacak. Başınız Bu şirkette sıkıştığında size artık tekrar bir kredi vermeyecekler anlamı taşır arkadaşlar. Evet, burada başınıza gelebilecek bir diğer opsiyon ise siz gerçekten bu şirketten ayrılmak için istifa etmiş olabilirsiniz. Aklınızda aslında patronların ücreti iyileştirme seçeneği hiçbir zaman gelmemiştir. Fakat size öyle bir teklifle gelirler ki aslında siz kesinlikle istifa etmeyi düşünürken ücretinizi iyileştirmeyi teklif edebilirler. Yani gitme kal diyebilirler ve bir ücret iyileştirmesi yapabilirler. Aslında bu durum belki de hiç aklınızda yokken bir anda aklınızı karıştırabilir. İşte burada da arkadaşlar şu şekilde düşünmenizde fayda var. Eğer siz ücret haricinde başka bir sebeple işi değiştirmeye niyet ettiyseniz, yani başka kariyer amaçlarınızda iş değişikliğine karar verip istifanızı bu sebeple verdiyseniz burada çok fazla düşünmenize gerek kalmayacaktır. Yani ücreti iyileştirmeyi teklif etseler de siz istifanızı verip ayrılacaksınız. Fakat size öyle bir iyileştirme teklif edebilirler ki, yani yüksek bir zam oranı teklif edebilirler ve kafanız gerçekten karışabilir. İşte bu durumda şu şekilde düşünmenize büyük fayda var. Bu şirkette kalırsanız, bu iyileştirmenin yapılmasından sonra kariyerinize bu şirkette devam etmeye niyet ederseniz bakmanız gereken şu: Bu şirket sizin kariyer amaçlarınıza uygun mu? Kariyer amaçlarınızı bu şirkette yerine getirebilecek misiniz? İşte bu konuda içiniz rahatsa, yani kalırsanız her şey yolunda gidecek gibi durursa bu şirkette tekrar çalışmayı, bu şirkette tekrar devam etmeyi düşünebilirsiniz. Ama kariyer amaçlarınıza uygun bir şirket değilse arkadaşlar, yapılacak iyileştirmeye rağmen istifa etmenizde ve yeni bir şirkette, yeni bir kariyer serüvenine başlamanızda çok büyük bir fayda olacaktır. Evet, zannediyorum arkadaşımızın sorusunu cevaplamış olduk. Umarım kendisi ipuçlarını bu açıklamalarda bulmuştur. Evet arkadaşlar, bundan sonraki dönemlerde de bu şekilde merak ettiğiniz konular varsa bana video altındaki yorumlara bunu aktararak talepte bulunabilirsiniz. Elimden geldiğince böyle kısa videolarla cevaplamayı düşünüyorum. Dolayısıyla bu şekilde de videolar hazırlama planlarım var. Sizlerden yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.